Merhaba sevgili balıklar. Çalışarak kazandığınız parayla ilgili bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Sahip olduğunuz maddi varlıkları daha iyi değerlendirmek konusunda bazı kişilerle görüşebilir, onların fikirlerini alabilirsiniz. Bugün yirmi altı Ocak iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay, hevesli ve girişken enerjilerle yeni deneyimlere fırsat verebilir. Yüksek motivasyon ve iyimser enerjilerle hareketli bir gün geçirebiliriz. İlişkilerimiz ve ilişkiler karşısındaki tavırlarımız belirleyici olabilir. Koç burcundaki Ay on altı yirmi dörtte Kova burcundaki Venüs'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Kova burcunda ilerleyen Venüs sabah saatlerinde Uranüs, akşam saatlerinde Plüton'la gergin açılar yapacak. Bireysel ve özgür enerjilerle ilginç kişilerle tanışabilir, farklı ilişkiler kurabiliriz. Baskı ve güç mücadeleleriyle karşılaştığımız ilişkilerde dönüşümler meydana gelebilir. Ay akşam on sekiz otuz sekizde Boğa burcuna geçecek. Akşam saatlerinde güven ve huzur ihtiyacımız artabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz